Herkese merhaba. Ben de Ali Hoka. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Bugün bu yeni dönemde, yani evvel ezel aslında insanlığın başından beri galiba bazı insanlarda olan bir takım özel yeteneklerden bahsetmeye karar verdim. E, duru görü, duru görü olarak bildiğimiz bir şey var. Bunu galiba en popüler olanı, en çok insanda görüneni e, duru görüydü. E, ve temelde diğer insanların e, ya da çoğunluk insanın e, göremediği bir takım şeyleri görebilme becerisine duru görü deniyor. Buna mesela e, aura, insanların aurasını, enerji alanlarının e, görebilen insanlar var. E, bunların renklerine kadar e, ayırt edebilen insanlar veya bir takım e, işte bedensiz varlıkları e, görebilenler, bu insanların bu özelliğine duru görü deniyor. Benim e, öğrendiğimde, yakın zamanda öğrendim. E, beş duyu içinde bu duru duyu diyebiliriz. E, söz konusuymuş. E, mesela e, aynı şekilde bir takım sesleri duyabilmek, e, diğer insanların duymadığı e, bir takım sesleri duyabilmek. Şimdi öyle bir e, sisteme doğduk ki farklı, herhangi bir açıdan bir farklılığı olan e, herkesi e, normalleştirmeye ve sıradanlaş-, sıradanlaştırmaya çalışan bir sistem, her şeyi ve herkesi tek düze hale getirmeye çalışan e, bir sistemin içine doğduk. Buna e, Yani tabii ki tıp da bir açıdan e, dahil oldu. E, bir takım sesler duyduğunu söyleyen insanları hemen e, işte bir takım psikolojik e, hastalıklarla etiketleyip e, onların bu becerisini aslında bir açıdan e, engellemek, kapatmak, yok etmeye çalışmak gibi bir takım e, yollara gidildi. E, oysa keşfedilebilecek ve e, kullanılabilecek bir birer süper güç olabilir bunlar. E, tabii ki ne duyulduğuyla da ilgili <laughs> bu e, işte e, bir aydınlanma sürecindeyiz, bir yükseliş sürecine girdik ister istemez. Çünkü hani süre doldu gibi e, ve de yavaşça gerçekleşiyor ama bir taraftan da çok hızlı. E, bu süreçte <laughs> e, insan hani ya acaba aklımı mı kaçırıyorum yoksa <laughs> hani bir takım e, özel yeteneklerle mi donandım diye bir ikilemde kalıyor. Arasında çok ince bir çizgi var. E, bu yüzden e, ayırt etme becerisi, e, basiret çok değerli ve de o da giderek e, gelişiyor. Hmm. Yani bir takım sesler duyuyorsa eğer insan, o nasıl sesler olduğu, ne söylediği e, tabii ki e, burada ayırt edici faktör. İlginç bulduğum e, koku alma duyusuyla da ilgili duru koku diyebiliriz. Duru koku duyusu. E, herhangi bir kaynağı olmayan e, bir takım e, kokular almak ve yani bunu hiç kimseye de söyleyemeyebilir insan, bu becerisi olan insan, işte deli derler diye veya hani bir, bir rahatsızlığı olduğuna inanabilir. Oysa aslında bir takım gizli yetenekler açığa çıkıyor. Aynı şekilde tat, tat alma duyusuyla da ilgili böyle bir şey varmış. Duru biliş diye de bir şey duydum. Bazı şeyleri bilmek, nereden bildiğini hatırlamadan veya kaynağının neresi olduğunu bilmeden bir şeyleri biliyor olduğunu fark etmek. Bunların hepsi aslında insanın bu sonsuz kapasitesinin anladığım kadarıyla katman katman açılan kabiliyetleri, gizli kalmış kabiliyetleri.
E, ve de ilginç bir şey daha eklemek isterim burada. Yeni bir şey öğrenmek e, gibi değil şu anda yaşadığımız şeyler. E, unuttuğumuz, bize unutturulmuş e, bazı şeyleri hatırlamak, e, kim olduğumuzu hatırlamak, e, ne olduğumuzu hatırlamak, dünyaya neden geldiğimizi hatırlamak, para kazanıp birinci olup herkesten daha fazla mal biriktirip hani böyle üç tane ev alıp falan öyle bir şey <laughs> değil hani tabii ki. Şu yani şu dünyaya baksanıza <laughs> hiç son model otomobille bir ilgisi yok yani kesinlikle. <laughs> Ya onlar birer araç iken işte kaybolmuşuz, unutmuşuz ve birer amaca dönüşmüş. E, sinestezya diye bir e, bilimsel bir isim de konmuş bir şey var mesela. E, bazı insanların kokuları e, renklerle veya e, renkleri e, rakamlarla, sayılarla e, algılayabilen insanlar ve o kadar ilginç ki <laughs> bu insanların hemen hepsi sanırım özellikle çocukken e, herkes, yani herkeste yok mu bu zaten? Yani herkes görmüyor mu bunu? İşte sarı, yani çimen yeşili altmış iki <laughs> yani bu kadar. <laughs> E, yok ama mesela zeytin yeşili daha yüz kırk falan. Yani bu kadar e, incelikli bir şekilde ayırt edebiliyorlar. Hatta yani bir bir süre birlikte yaşadığım çok değerli biri çocukken <laughs> boya kalemi vermemişler böyle oyalansın diye. Tükenmez kalem ve şey boş bir kağıt vermişler. Resim yaparmış. Sonra işte e, güneşin içine altı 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 diye boyarmış. Çimenleri işte seksen dört seksen dört neyse e, sayılarla e, renklendirirmiş. Çünkü yani o bunu çok net bir şekilde görüyor. Hatta insanların bile e, sayısal karşılığını söyleyebiliyordu. E, tüm bunlar e, özel yeteneklerimiz fakat hmm, bastırılmış, işte e, korkutulmuş bir takım e, beceriler diyelim. E, sizin de bu bugünlerde veya önümüzdeki günlerde böyle e, bir takım becerileriniz ortaya çıkabilir. E, temelde e, bir korku e, hepimizin e, <laughs> yer aradığı, en çok yani en, en çok e, yönetilmek için e, kullanılmış şey korku. Bu, bu tip farklılıkların da e, yani sürüden ayrılanı kurtlar yer gibi bir, bir inanış da var tabii ki. E, farklı olduğunu e, gizlemek, kimseye söylememek gibi bir e, kültüre doğduk. Fakat şimdi o değişiyor işte. Ee, özel yetenekleriniz ortaya çıkarsa e, korkmak yerine onları tanıyıp geliştirmeye ve hakkında araştırma yapmaya teşvik ediyorum sizi. Korkacak bir şey yok. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hmm, dilerim ilham olabilmişimdir. Bir ölçüde sizlerle buluşabilmiş olmak, bir boyutta e, buluşabilmiş olmak benim için bir onur. E, çıplak ayak, güzelim dünyaya temas etmeyi fırsat buldukça hem ellerle hem ayaklarla e, emeklemek ayrıca bir sportif aktivite olarak mükemmel. E, çünkü hem e, yani üstelik çimenlerin üstünde yaparsak hem bu topraklanma işini de görüyoruz hem de e, vücudun yani ayakta yürümeye fa- biraz fazla alışmış durumdayız. E, bütün e, hem iç organları hem kasları aktivite, aktive eden bir egzersiz modeli, hayvan gibi adım adım bir takım çalışmalar. Belki bundan da bahsetmem uygun olur bir başka videoda. E, su içmeyi de hatırlayalım. Eğer e, yani ihtiyacımız olduğu kadar, hatta ihtiyacımız olandan biraz daha fazla sanırım. E, ve de evet nefes, e, nefesi e, kullanmayı öğrenelim. Ve spirit e, Latince e, nefes anlamına geliyormuş. Yakın, yani dün öğrendim bunu ve çok şükür. Ee, tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oh.